Merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Uras. Bugün sizin için çok garip bir video hazırladım. Pinterest'te gördüğüm ilginç do it yourself, yani kendin yapları ve pratik bilgileri deneyeceğim. Ama acayip acayip şeyler. Mesela bu. Dergiden, fotokopiden kestiğiniz başkasının gözünü kapalı gözlerinize koyuyorsunuz ve okulda, iş yerinde rahat rahat uyuyorsunuz. Olur mu acaba? Hadi deneyelim bakalım. Vallahi bilmiyorum, yapacağız işte. Burada iki tane göz var. Şimdi böyle çıktı aldım, mavi göz. Hep renkli gözlerim olsun istemişimdir. Şöyle keseceğim onu. Ondan sonra arkasına incecik bantlar yapıştıracağım. Şöyle bandı rulo haline getirdim. Yuvarlak yaptım. Böylece her iki tarafına da yapışıyor. Aynen böyle alıyoruz ve takıyoruz gözümüze. Nasıl oldu? Ben görmüyorum hiçbir şey. Şimdi bunu bir test edeyim ben. Uyuyorum şu an.
Uras. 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 Lan adam amma konsantre olmuş. Beni duymuyor bile. Aferin Uras'cığım, çalış. Hep böyle Uras'cığım, çalış çalış. Ya bu çocuğun gözleri mavi miydi? Maviydi herhalde.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Eğer yapacak olursanız da kendi göz renginizde bir şey seçin ya. Ben mavi seçtim, fark ettiler. Neyse, zaten saçma sapan bir şeydi. Sizce oldu mu? Bilmem. Peki ya bu? Bu ne derseniz size anlatayım. Bir tane kremalı çikolatalı bisküvinin üzerine pastırma sarıp yiyorlar. O ne ya öyle? Vallahi deneyeceğim ama bilmiyorum ya. Ne diyorsunuz? Hadi yapalım bakalım. Fotoğrafa bakınca midem bulandı ya. Çikolatalı bisküvinin etrafına şöyle iki parça olacak şekilde sarayım. Bu ne biçim bir life hackmiş ya. İğrenç bir durum olacak bence. Vallahi bak şimdiden midem kalktı. Daha sonra kürdanla onu sabitliyorum ve kremasına batırıyorum. Oldu mu yani bu? Şimdi de yiyeceğim bunu böyle. Aa. Fena olmadı desem bana çok midesiz der misiniz ya? Aa, üstüme iyilik sağlık. Her tat ağzımda. O kadar garip bir şey oldu ki. İyi mi oldu, çirkin mi oldu, kötü mü oldu, lezzetli mi oldu, tatsız mı oldu, tuzlu mu oldu anlamadım. Öyle bir şey bu ya. Bu ne ya? Ya bunu bile yaptım ya. Dediğim gibi tadını bile anlamadım. Bütün tatlar birbirine karıştı. Normalde çikolatalı bisküvi ve pastırmayı ayrı ayrı severim. Yüzüme koysam pastırmayı, yatak yapsam üstünde uyurum. O kadar severim yani. Ama bunu anlamadım ya. Güzel miydi acaba? Şimdi buna gelsin sıra. Sosis ve spagetti. İkisini birleştiriyorlar. Böyle bir şey çıkıyormuş. Hadi deneyelim bakalım, ben de anlamadım. Vallahi bilmiyorum nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Sosisi de severim. Makarnaya da bayılırım. Böyle aldım. Sosisleri 5-6 tane bu şekilde sosis kestim. Şimdi makarnaları içine saplayacağım. Evet. Ne kadar dik sokarsak görsel olarak da o kadar güzel gözüküyor bence.
Anam kırılacak diye korkuyorum. Şimdi de bunu haşlayalım bakalım. Evet, oldu. Ah, nasıl oldu acaba ya? Ha? Şöyle bir şey oldu. İlginç. Tadalım. Beğendim ya bunu. Biraz da ketçap yiyeyim ben buna. Ketçaplı bence daha güzel olacak. İşte böyle bir şey. Vallahi güzel oldu. Bunu yapın evde ya. Hem güzel, göze de güzel gözüküyor. Bu tamamdır işte. En güzeli buydu ya. Gerçekten lezzetliydi. Sevdim. Bunu yaparken ama işte uğraşması var. Ali'ye yapabilirim ya çocuğuma. Biraz büyüsün, zevkli olur, eğlenceli olur. Evet sevdim. Tamamdır yani. Peki sizce hangisi en iyisiydi? Sizin için hangisi en güzeliydi? Onu aşağıya yorum olarak yazmanızı bekliyorum. Lütfen videomu da beğenmeyi unutmayın. Abone de olun kanalıma. Ama çok şey istedim ya. Pardon. İstediğinizi yapın ya da yapmayın. Hoşçakalın.